Merhabalar değerli arkadaşlarım. Ben Halil, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu kanalda Türkçe Akademi serisi içerisinde sizlere Türkçe dersi konu anlatım videoları ve soru çözüm videoları paylaşıyorum. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar çok artistik, çok özel, çok güzel, mükemmel bir konu. Ya hocam niye böyle bunu yağladın balladın diyeceksin yine. Çünkü arkadaşlar cümlenin ögeleri size Türkçe dersindeki birçok farklı konuyla beraber soru olarak geliyor. Doğrudan gelmese bile diğer konularla birleştirilerek geliyor. Nasıl geliyor hocam? Mesela fiilimsi konusu. Size demiyor aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi vardır. Size diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi nesne görevinde kullanılmıştır gibi sizi zorlayıcı soruları buralardan oluşturuyorlar arkadaşlar. Cümlenin öğelerine başlamadan önce şöyle bir cümlene bir bakalım. Arkadaşlar cümle dediğimiz şey bir duyguyu, dileği, tasarıyı tam olarak ifade eden bir veya birden fazla sözcükten oluşmuş yapının adıdır. Ve işte bu yapıyı oluşturan unsurlara da biz öge diyoruz arkadaşlar. Cümlenin ögeleri üçe ayrılıyor. Asıl ögeler, yardımcı ögeler ve öge dışı unsurlar. Bir cümleyi cümle yapan, onlarsız cümle kurulamayan ögeler asıl ögeler olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar yüklem ve öznedir arkadaşlar. Bir cümlenin olabilmesi için yükleme ve özneye ihtiyaç vardır. Bazı zorlama örneklerde öznesiz cümle varmış gibi görünse de buna aldırış etmeyin. Çünkü ÖSYM'de dahil hiçbir merkezi sınavda bu tarz bir soru gelmedi. O yüzden biz yüklem ve öznenin asıl öge olduğunu ve onlar olmadan cümlenin yapılamayacağını cebimize koyacağız. İkinci kısmımız yardımcı ögeler. Bunlar da asıl ögelere yardım eden, onları açıklayan, yerini, yönünü, nasıllığını bildiren ögelerdir. Nesne ve tümleç. Diğer adıyla bunun tümleçin diğer adı da tamlayıcı oluyor arkadaşlar. Zaten bazı kaynaklarda nesneye de düz tümleç diyorlar. Aman ha dikkat, böyle ifadeler de artık var. Üçüncü kısım ise öge dışı unsurlar. Bunlar da bağlaçlar, ünlemler ve ara sözler olacak. O da videomuzun en sonunda karşılaşacağız bunlarla. Hadi hocam başlayalım o zaman. Şu öge konusuna da bunu cebe koyalım. Sınava öyle gidelim. Öge hangi sorularla bulunur? Şimdi diyorsun ki ya hocam biraz tanım yapsaydık. Özne nedir, yüklem nedir, nesne nedir, şu nedir, bu nedir?
Tanımlar öğrenilir. Önemli olan biz bir mantığı bir kavrayalım. Ne olduğunu bir çözelim. Şu bir haritayı oluşturalım. Ondan sonra detaylara girelim. Şimdi arkadaşlar, bakın burada özne, yer tamlayıcısı, zarf, belirtili nesne, belirtisi hepsini yazmışım. Ortaya şak diye yüklemi koymuşum. Neden? Çünkü yüklem asıl ögedir ve bizim diğer bütün ögeleri bulmamızı sağlayan kendisidir. Bakın bu arkadaşa sorduğumuz sorularla biz diğer ögeleri buluruz. Yani yükleme kim ne diye sorarım, özneyi bulurum. Yükleme nereye, neye, kime diye sorarım, yer tamlayıcısını bulurum. Yükleme neyi, kimi diye sorarım, belirtili nesneyi bulurum. Ne zaman, ne kadar diye yükleme sorduğum zaman zarf tamlayıcısını bulurum. Demek ki bizim için yüklem çok önemli. Bakın zaten yüklem bütün işi yüklenen olarak aklınızda tutabilirsiniz. Bu sorularda arkadaşlar ögeleri bulmak için kullandığımız sorular. Bu bölümün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Çünkü böyle ilk başlarda soruları çözerken böyle yalnız da bunu açın. Bakın yani bu soruların ne olduğunu başta tam oturtamazsanız aklınızda böyle açıp bakarak sorularınızı çözebilirsiniz. Zaten bir iki test çözdükten sonra bütün bu soruların hepsi kafanızda yer etmiş olacak. Hemen geçelim. Yüklem yüklem dedik. Şöyle taktiği nedir? Nasıl çözülür ögeler? Biraz onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar ögeleri bulmak için doğal olarak önce yüklemi bulacaksın. Yüklemin herhangi bir sorusu yok arkadaşlar. Yüklemi kendimiz bulacağız. Yani cümlenin olmazsa olmaz ögesi, bütün anlamı sırtlanan, onu yüklenen ögeyi kendimiz bulacağız. Yüklemi bulduktan sonra bir önceki sayfada soruları kullanarak zaten diğer ögeleri buluyorsun. Yüklemi bulurken aman dikkat! Tamlamaları, deyimleri, söz gruplarını ve birleşik fiilleri bölme. Yani bu ne demek hocam? Yüklem bir veya birden fazla sözcükten oluşabilir. Tamlamalar, deyimler ve söz grupları bunlarla birlikte birleşik fiiller de bölünmezler arkadaşlar. Tek olarak alacağız. Hemen bir uygulamada görelim. Dün kardeşime yardım ettim. Burada asıl yargıyı bildiren ifade yardım ettim değil mi? Bakın çekimlenmiş zaten. Hem haber kipiyle zaman bildiriyor hem şahıs bildiriyor. Bakın ettim. Ama ben ettimi alamıyorum. Neden? Şuraya kartlara bırakıyorum linkini. Birleşik fiiller konusunda gördük ki bunlar, bu ettim burada tek başına bu anlamı ifade etmiyor. Yardım sözcüğüyle birlikte bize bunu ifade ettiği için yardım ettimi tek bir öge olarak alıyoruz. Yüklemimiz burada yardım ettim oluyor. Geçelim hocam, bu video uzun olacak. O yüzden biraz hızlı davranmak istiyorum.
Tanımlara geçmeden önce yine bir önemli sayfa. Taktik. Nedir bu taktik? Arkadaşlar ögeleri bulurken yönt yöntemini kullanacaksın. Zaten yöntem kelimesinin içinden aklında kalır. Yönt yöntemi. Nedir yönt yöntemi? Önce yüklemi bul, sonra özneyi bul, sonra nesneyi bul, sonra tamlayıcıları bul. Bakın arkadaşlar, eğer cümleyi ögelerine ayırırken bu yöntemi yönt yöntemiyle ayırmazsanız rezillik çıkar. Sıkıntı inanılmaz büyük olur. İnanılmaz. Neden hocam? Çünkü çok karışabilir ögeler birbirine. Mesela sen özneyi bulmadan nesneyi bulursan bu sefer özneyi bulamıyorsun. Şimdi şu örnek sorudan bir bakalım cümleden. Osman'ın çantası yırtıldı. Burada yüklemimiz yırtıldı. Doğru mu? Şu siyahla değil de şöyle neyle gidelim? Hocam şöyle yeşille gidelim ya, yeşil yeşil. Osman'ın çantası yırtıldı. Burada bize yargıyı bildiren unsurumuz yırtıldı. Doğru mu? Evet. Bu yüklem hocam. Zaten yüklemler genelde de hep cümlenin sonunda olur, cümle devrik değilse. Yırtıldı. Ne yırtıldı? Osman'ın çantası. Bakın direkt ne, kim, ne. Önce özneyi bulacaksın. Kim sorusuna bu cümlede cevap alamadığım için ne yırtıldı? Osman'ın çantası yırtıldı. Neyi yırtıldı diye sorsan, bak Osman'ın çantasının altını bilerek çizmedim. Yırtıldı. Neyi? Çantası kimin? Osman'ın. Bakın cümlede 3 tane öge çıktı. Bakın neyi? Çantası dersen rezillik, kepazelik. Sakın ha sakın. Bakın bu yöntem bu yüzden önemli. Önce yüklem, sonra özne, sonra nesne, sonra tamlayıcılar. Yırtıldı yüklem. Kim sorsun cevabı yok. Ne yırtıldı? Osman'ın çantası, gördün mü? Ne yırtıldı? Osman'ın çantası. Bakın daha bu cümlenin başka ögesi olamaz. Zaten bu tamlama grubu hepsini beraber aldım. Neyi yırtıldı çantası diye bir şey hataya gidemezsin. Bu yöntem bunun için önemli. Hemen geçelim hocam diğerine. Arkadaşlar şimdi aman dikkatlik bir yerdeyiz. Bak buraya dikkat et. Fiilimsiler kendinden önceki kelimeleri yutup yan cümle oluşturabilir. Yani bu ne demek hocam? Fiilimsi kendisinden önceki kelimeleri böyle hepsini alır, tek bir öge yapabilir. Öğretmenin bizi yarın geziye götüreceğini duydum. Duydum, bakın kip eki almış, şahıs eki almış. Asıl yargıyı yüklendiğine göre yüklemimiz burada. Duydum. Kim duydu?
Ben duydum. Bak bu şu hareket var ya, şöyle bir tik atıyorsun. Bu gizli öznenin artistliğidir. Böyle hafif yanlı yukarı doğru böyle tik çekiyorsun. Kim duydu? Ben duydum. Oraya hemen yazıyorsun. Ben gizli özne. Neyi duydum? Öğretmenin bizi yarın geziye götüreceğini. Bakın şuradaki fiilimsiyi görüyor musun? Kendinden önceki kelimelere hepsini almış. Tek öğe yapmış. Fiilimsiler videosunu da buraya bırakıyorum linkini, bakabilirsiniz. Ne yapmış hocam? Hepsini almış. Neyi duydum? Öğretmenin bizi yarın geziye götüreceğini duydum. Aman dikkat, fiilimsi olduğu yere demek ki şöyle bir soru işareti koyuyorsun. Oraya dikkatlice bakıyorsun. Yüklem. Artık geçelim tanımlara. Bir öge bulunurken ilk yüklem bulunur. Cümle ögelerine ayrılırken en önemli ögedir. Örneğin tüm eşyalarını taşıdı. Bakın burada bize yargıyı bildiren taşıdıdır. Zaten bu bakın zaman kipini de üstünde almış. Yani bir haber kipi almış. Taşıdı, yüklem, kim taşıdı? Yap artistliğini. Kalemimiz yine ben ve kapak mücadelesi. Yap artistliğini ben. Ben nereden çıktı? Taşıdı. Kim o? Artistlik dedik. Bak biz burada ihanete uğradık. O ne taşıdı? Bak şimdi tüm eşyaları olmuyor. Neyi taşıdı? Tüm eşyalarını. Bakın yüklem bizim için çok önemli. Çok çok önemli. Bütün öğeleri ondan buluyoruz. Gelelim özneye. Yükleme kimi ve neyi kim ve ne sorularını sorarız. Ya hocam dağıldın. Ne oldu? Kendine gel. Yüklem. Bakın böyle ok çizmişim. Kim ve ne sorularıyla karşılaştığı zaman bize tak özneyi verir. Örnek. Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı yazmış. Yazmış yüklemimiz. Bakın zaten yine haber kipiyle çekimlenmiş. Yazmış yüklem. Yükleme kim ya da ne soruyorsun? Yazmış. Kim yazmış? Hop. Mehmet Akif yazmış. Bak buraya. Gördün mü? Özne. Direkt bu soru bize onu verir. Geçelim hocam. Hızlanalım. Gerçek özneleri dörde ayırıyoruz arkadaşlar. Gerçek özne, gizli özne, sözlü özne ve son dönemde uydurulan örtülü özne. Yani bu son yıllarda çıktı. Son dönemlerde çıktı bu olay. Normalde bu yoktu. Gerçek, gizli ve sözde ile sadece belirtiyorduk. Bir de artık örtülü öznemiz var. Gerçek ve gizli özneyi yan yana yazdım arkadaşlar. Bunun sebebi gizli özne de aslında bir gerçek öznedir. Yani bunu aklının bir köşesine bir yaz bunu. Hani gerçek özne cümlede doğrudan olan, yani bir kelimeyle cümle içerisinde yer bulan özne gerçek özne oluyor. Bakın Ahmet elindekileri düşürdü, düşürdü. Yüklemimiz kim düşürdü? Ahmet öznemiz. Bakın Ahmet doğrudan kelime olarak cümlenin içerisinde. Bu yüzden bu arkadaş GÖ, gerçek özne oluyor. Ama Alttaki cümleye baktığımızda elindekini düşürdü. Düşürdü. Yüklem hocam kim düşürdü? Yaptık şu gizli özne artistliğini. Kim düşürdü? O düşürdü. Bakın o cümle içerisinde yer almadığı için gizli öznedir. Ama gizli öznelerde en nihayetinde temelde birer gerçek özne olduğunu unutmuyorsun. Sözde özne. Arkadaşlar bu da özne işi yapıyor gibi görünür ama aslında işi yapan değildir. Ne yapacaksın hocam? Bunun taktiği yok mu? Tabii ki var. Bunun taktiği şu. Yaz kenara, geliyor taktik. Yüklemin içerisinde N ve L harfleri varsa ve edilgen çatılıysa arkadaşlar orada sözde özne vardır. Zaten fiilde çatı konusunda edilgen çatılı fiillerde onun da linkini bırakıyorum buraya. Edilgen çatılı fiillerde gördük. Eğer edilgen çatılıysa bir cümle yüklemimiz burada sözde özne vardır. Mesela kapılar kapandı. Kapı kendini tabii kapatamaz değil mi? Bu bir başkası yaptı. Ama ne oluyor? Sanki böyle kapı kapanma eylemini kendi yapmış gibi duruyor. Yani bir sözdelik var. O yüzden buna biz sözde özne diyoruz. Sorular tartışıldı. Mesela burada da tartışıldı. Kim? Cevabı yok. Ne tartışıldı? Sorular. Sorular kendini tartışabilir mi? Düşünsene bir soru bankası içinde birbirleriyle tartışıyorlar. Böyle bir şey olamaz. Yani burada işi aslında yapan değil ama işi yapanmış gibi görünüyor. O yüzden bu da S, Ö oluyor sözde öznemiz. Geldik örtülü özneye. Örtülü özne arkadaşlar bu sözde öznelerde yani edilgen çatılı fiillerde işi yapanı doğrudan gösteriyorsa biz buna örtülü özne diyoruz. Yani biri tarafından ifadesi, başkası tarafından, biri tarafından, Ahmet tarafından gibi bir ifade görüyorsanız orada örtülü özne vardır. Salon görevlilerce düzenlendi. Bakın düzenlendi. Ne? Salon. Kim tarafından düzenlendi? Bak hocam burada. Görevlilerce. Yani aslında bu edilgen çatılı sözde özne olması gerekiyor. Fakat cümle içerisinde doğrudan işi yapanı bize göstermek istediği zaman ortaya çıkan öge örtülü özne oluyor. Genç ve parlak zihinler. Evet, şimdi geldik nesne konusuna. Nesne arkadaşlar kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlar belirtili ve belirtisiz nesnedir. Belirtili nesnede dev gibi bir i yapmışım gördüğünüz gibi. Olayın farkı da buradan kaynaklanıyor. İ ekini almış olan öge, i ekiyle sorulan soru belirtili nesne oluyor arkadaşlar. Bu i'yi alıp da alamayıp kendini gösteremiyorsa da biz buna belirtisiz diyoruz. Zaten bu ekle kendini belli ediyor. Belirtili hale geliyor. Yükleme kimin neyi sorularını sorarak biz bu arkadaşa ulaşıyoruz sevgili dostlar. Kalemini düşürmüş. Düşürmüş burada yüklemimiz. Kim düşürmüş? Tak, bir gizli özne artistliği o düşürmüş. Neyi düşürmüş? Kalemi ni, bakın i eki işte burada duruyor.
Bu i'den biz belirtili olduğunu anlıyoruz. Zaten aklınızda da böyle kodlayabilirsiniz. Sonunda i var. İ'nin olmadıysa belirtisiz oluyor. Yükleme sorulan ne sorusunun cevabıdır. Araba alacak, alacak yüklem. Ne alacak? Ya da önce ne yapıyoruz? Yöntemi. Önce bir özneyi bulalım. Alacak kim? O alacak. Yine bir gizli özne artisti. Bu yıllardır değişmedi. 100 yıldır var herhalde bu. Ama çok hoş. Ne alacak? Hocam araba alacak. Gördün mü? Nesne. Hangi tür? Belirtisiz. Belirtisiz. Şuraya da belirtili yazalım. Hocam bir sayfanın hakkını ver. Şöyle bir yaz, boz. Belirtisiz nesne. Sayfa bir kendine gelsin. Belirtili nesne olacak. Bak hocam yine gittin. Ben gidiyorum. Siz nasıl gitmeyesiniz? Devam. Yer tamlayıcısı. Evet, yardımcı ögelerden diğer kısma geçtik. Yer tamlayıcısı. Dolaylı tümleçti adı eskiden. Kaynaklarda hala öyle de gelebilir. Ya dolaylı tümleç ya yer tamlayıcısı diye geçiyor. Yükleme sorulan kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden sorularına cevap verir. Akıllı olan öğrenci bak kafayı kullan. Kullan o kafayı. Şunlara dikkat. E, D, den, D, E, D, den. Bakın hepsinde var. E, D, den, E, D, den. Yani biz ögelere bakarken E, D, den eklerini almış olan sözcüklere çok dikkat edeceğiz. Bunlar büyük olasılıkla yer tamlayıcısıdır. Elraen yayında çıldırdı. Hemen şunu bir ögelerine ayıralım. Çıldırdı. Yüklem. Kim? Elraen. Özne. Nerede çıldırdı? Yayında hocam. Yer tamlayıcısı veya dolaylı tümleç. Bunu şu şekilde aklınızda kodlayabilirsiniz arkadaşlar. E, D, den ekleri kim, ne ve nere sorularına geliyor ve bunların oluşturduğu varyantlar bize yer tamlayıcılarını veriyor. Aslında bu kadar basit. Hasan okuldan döndü, döndü, yüklem, kim, Hasan, özne, nereden? Bak okuldan. Hoca sınıfa geliyor, geliyor, yüklem, kim, hoca, nereye? Nerede o? Bak burada, nereye? Sınıfa. Yine yer tamlayıcısı. Şuna da yapalım. Yer tamlayıcısı. Gördüğün gibi bu şekilde bulunabiliyor. ED'den neymiş hocam? Dikkat edeceksin. ED'nin olduğu yerde büyük olasılıkla yer tamlayıcısı vardır. Evet, geçelim zarf tamlayıcısına. Yükleme sorulan ne zaman, nasıl, ne kadar, niçin, nereye sorularına cevap verir. Yani bu da aslında zarflarla aynı görevde. Bakın hemen sorularda aynı yani. Melis bu sene sabahtan akşama kadar harıl harıl çalıştı. Çalıştı hocam. Yüklem. Kim çalıştı hocam? Melis. Özne. Ne zaman çalıştı hocam? Bu sene. Ne kadar çalıştı hocam? Bakın ne zaman? Zarf tamlayıcısı.
Ne kadar hocam? Sabahtan akşama kadar. Nasıl hocam? Harıl harıl. Bakın bunların hepsi zarf tamlayıcısı. Yani bir cümlede birden fazla zarf tamlayıcısı olabilir. Şu kafanızı karıştırmasın ya ben ne zaman diye soruyorum ama zaman almıyorum. O hiç önemli değil. Çalıştı. Ne kadar çalıştı? Bakın soruyu yükleme soracaksın. Soruyu özneye, cümleye sorarsan hata yapıyorsun. Zaten birçok öğrencide olan sıkıntı bu. Soruyu cümleye soruyor. Hayır arkadaşım, soruyu ya yükleme sor ya. Cümlenin kalanı senin için önemli değil. Senin rehberin yüklem. Sen sorunu yükleme sor. Çalıştı. Ne kadar çalıştı? Sabahtan akşama kadar. Bitti. Seni gerisi ilgilendirmiyor. Ne zaman çalıştı? Bu sene. Nasıl çalıştı? Harıl harıl. Önemli olan bu. Soruyu cümleye sorarsan hata yaparsın. Soruyu bu arkadaşı soracaksın. Yüklemi yazdığın şey, her şeyi buna soracaksın. Başkasıyla hiçbir işin yok. Ali dışarı çıktı. Ali dışarıya çıktı. Diyorsun ki ya hocam sen şimdi bu ikisini yazdığına göre kesin bunlar arasında bir fark vardır. Burada genç ve parlak zihinler şunu fark etmiştir. Nereye sorusu, hemen o sayfayı da alayım hatta. Bak şimdi yer tamlayıcısına bak. Bak nereye nereye. Nereye sorusu hem yer tamlayıcısında hem de zarf tamlayıcısında var. Ben hocam bunun ayrımını nasıl yapacağım? Yer tamlayıcısını anlatırken ne demiştim dolaylı tümleci? Dedim ki ED'den eklerini alanlar yer tamlayıcısıdır. Aynı taktik. Bak şimdi Ali dışarı çıktı. Çıktı yüklem. Kim? Ali. Bu da özne. Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Hocam buna cevap verdi ama dolaylı tümleçte de var. Şuraya bir soru işareti. Farkını göstermek için yapıyorum. Çıktı yüklem. Kim? Ali. Özne. Nereye? Dışarıya. Ben ne demiştim? ED'den eklerini alanlar yer tamlayıcısıdır. Bulduğun cevapta bak şimdi burada ne var hocam? A var hocam. Eğer bu buradaysa, bu eki bu öge aldıysa nereye sorusuna cevap verdiğinde yer tamlayıcısı veya diğer adıyla dolaylı tümleç olur. Bak buraya, burada var mı? E2 yok hocam. Yoksa nereye sorusuna cevap verdiğinde zarf tamlayıcısı olur ki çok da güzel sorusu gelir. Aman ha dikkat, böyle küçük bir püf nokta, pif nedir ya? Püf nokta, nereye sorusunda ED'denli cevaplar E'nin olduğu bir cevap bulursan o yer tamlayıcısı. Eğer E yoksa zarf tamlayıcısı oluyor hocam. Ara sözler. Evet gençler, artık konunun sonuna geldik. Ara sözler herhangi bir ögenin açıklayıcısı veya cümle dışı unsur olabilir. Biz bunlara ara sözler diyoruz. Yani bir açıklama yapma veya cümleden bağımsız olarak bir durumu dile getirmek için genellikle de iki virgül arasında belirtilen sözlerdir. Bunlar herhangi bir öge içine girmez. Ara sözler geçersin. Ajda Pekkan, süperstar, hiç yaşlanmıyor. Bakın burada Ajda Pekkan hiç yaşlanmıyor cümlemiz ama buraya bir ara söz eklenmiş. Onun süperstar olduğunu, ünvanın süperstar olduğunu bize söylemiş. Burası işte arkadaşlar bu iki virgül arasındaki yer ara söz oluyor. Burada Ajda Pekkan'ın açıklayıcısı oluyor. Hocam bunun ögeleri nasıl ayıracağım? Ajda Pekkan hiç yaşlanmıyor diye alacaksın cümleyi. Ona göre işte Ajda Pekkan özne vesaire diye ayırıyorsun. Cümlede vurgu. Bu da geliyor mu? Geliyor yani. Bilmekte fayda var. Bu konuyu buraya kadar dinlediysen helal olsun. O yüzden vurguyu da bil. Bunu hak ettin. Fiil cümlelerinde yükleme en yakın öge arkadaşlar Türkçe'de vurgulu olur. Fiil cümlelerindeki vurgu budur. Yükleme en yakın olanı vurgulu alıyoruz. Mesela Ece sütü iç. İç yüklem hocam. İçmek fiilinden. En yakın öge ne? Süt. Hatta onu da şöyle pembeyle yapalım. Vurgulu olanları. Bakın ne oldu? Süt vurgulu oldu. Sütü Ece şimdi iç. Bak iç yüklem. İç yüklem. Yüklemen yakın öge. Şimdi bakın aynı cümle. Burada süt vurgulanmış. Bu cümle bir numaralı cümlede süt. İki numaralı cümlede ise zaman yani şimdi vurgulanmış. Bir fiil cümlesi görürseniz vurgusunu bulmak çok kolaydır. Hemen yükleme en yakın ögeye bakıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sayfayla da beraber şöyle küçük bir pratik yapalım. Daha sonra videoyu bitirelim. Ahmet anlatılanları hemen öğrenmek istedi. Bak şimdi. Yüklemimiz ne hocam? Bize yargıyı bildiren çekimli olan öge istedi. Buna yüklem yazdık. Kim istedi? Ahmet istedi. Özne. Peki hocam ne istedi? Anlatılanları hemen öğrenmek istedi. Şurada fiilimsiyi gördün mü? Öğrenmek. Neydi fiilimsi? Kendinden öncekileri bağlardı. Bak burada bir noktalama işaretiyle, hatta şuraya virgül yapmamışız. Noktalama işareti ayıralım. Kendinden öncekisini önceki kelimeleri bağlar. İstedi. Ne istedi? Anlatılanları hemen öğrenmek istedi. Bak hocam yöntemine çok dikkat ediyorsun. Yani bütün ögeleri buna göre bul. Yüklem, özne, nesne, tümleç. Eğer sıralamayı bir karıştırdın var ya, rezillik, kepaze olursun. Dalga konusu olursun. Niye? Bak şimdi buraya. Ahmet anlatılanları hemen öğrenmek istedi. İstedi yüklem. Neyi istedi? Anlatılanları. Ne istedi? Öğrenmek. Ne zaman? Hemen. Ne oldu? Bir sürü öge çıktı değil mi? Sorulara cevap verdi. Ama sen şu yöntemle gidersen yüklemi buldun. Özneyi buldun. Sonra nesneyi arıyorsun. Ne istedi? Anlatılanları hemen öğrenmek. Belirtisiz. İ eki de olmadığına göre belirtisiz nesne. Buna dikkat. Yaşananları unutturmak için çok uğraştı.
Uğraştı çekimli ögemiz ve yüklemimiz. Kim uğraştı? Tak. O uğraştı. Şimdi var olan soruları düşünün. Biraz zaman vereyim size. Hatta zaman vermeme gerek yok. YouTube'dayız. Videoyu durdur. Ögelerini ayır. Sonra devam ettir. Yaşananları unutturmak için çok uğraştı. Uğraştı yüklem. Kim uğraştı? O. Niçin uğraştı? Yaşananları unutturmak için. Bakın bir zarf tamlayıcısı. Ne kadar uğraştı? Çok uğraştı. Bak bir tane daha zarf tamlayıcısı. Ya hocam ben bunun hepsini şöyle zarf tamlayıcısı alsam ne olur ki? Olur mu? Böyle yapsam. Çünkü ikisi de zarf zaten. Yani bu zarf tamlayıcısı ve yüklemden oluşmuş diyebilir miyim? Dıt dıt diyemezsin. Neden? Çünkü bak farklı sorulara cevap verdi. Niçin'e biri niçin, diğeri de ne kadar sorusunun cevabı oldu. O yüzden biz bunları böyle hepsinin altını çizip bir öge olarak alamıyoruz. Arkadaşlar konumuz bitti. Bu konudan bugünlük benden bu kadar. Aklınıza takılan soruları yorumlar bölümünde bana sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.